İran qarşıdakı günlərdə İsrailə qarşı kütləvi raket və dron hücumu təşkil etməyə hazırlaşır. Bu barədə İsrail kəşfiyyatının iki rəsmi səməlumat yayılıb. Bildirilib ki, ABŞ-dəki prezident seçkilərindən əvvələ gözlənilən hücum İraq ərazisindən, bu ölkədəki İranla bağlı silahlı qruplar tərəfindən həyata keçiriləcək bəs İranda bununla bağlı hansı xəbərlər var? İndi Tehran'a bağlanaq. Ahaber'in müxbiri Əkbər Qarabağ son zamanlar olduğu kimi yenidən bizə məlumat verəcək. Əkbər axşamınız xeyir olsun. Salamlayırıq. Söz də sizdədir. Məlumatlar da sizdədir. Buyur Əkbər. Çok teşekkür ederim. İsrail 26 Oktyabr tarihinde İran'a hücum ettiğinde İran'ı resmiler bu hücumdaki zerrelerin az olduğunu bildirmişler ve buradan da yola çıkarak İran'ın İsrail'e bir karşı e, hücum etmeyeceği ve bu meselenin burada e, bittiği e, düşünülmüştü. Ancak hem İran'dan gelen açıklamalara ve hem Batı medyasındaki yazılanlara bakıldığında e, bu meselenin hala de bitmediği ve iki ülke arasında yeniden bir tokuşmanın e, yaşanma ihtimalinin yüksek olduğu görülmektedir. E, Amerikan merkezli Axios haber sitesi e, adını açıklamadığı e, İsrailli teşkilat e, e, kaynaklarına dayandırarak İran'ın çok yakın zamanda e, çok sayıda e, e, pilotsuz hava aparatı ve aynı zamanda e, balistik raketlerle İsrail'e e, Irak üzerinden hücum edeceğini iddia etti. Yine Amerikan merkezde olan CNN e, bu hücumun e, ABŞ'teki seçkiler öncesinde olabileceğini iddia etti. E, yine e, aynı zamanda Amerikan merkezde olan New York Times gazeti e, İsrail'de hangi noktaların e, vurulacağına ilişkin e, İran'daki herçi şey komandörlerin ülke lideri Aytullah Ali Hamaney'e bir siyaha hazırladığını iddia etti. Elbette bu bahsettiğim her meselelerin hepsi birer iddiadan ibaretti. İran cephesine gelince, İngilat İngilap ikinci komutanı olan Elif Fedevi İsrail'in sahip olduğu her şeyi tek bir ameliyatta hedef alabileceklerini ifade ederek İran'ın İsrail'e cevabının kesin ve olduğunu bildirdi. Diğer taraftan sözü eden ordunun başkomanderi Hüseyin Selami de son çıkışında İsrail'i hedef alarak, İsrail'in tesavvur bile edemeyeceği bir hücumla hedef alacaklarını ifade etti. Yine ülke lideri Aytoluk Ali Khamenei'nin ofisinin başında olan, sedre olan Muhammed Golpaygani de son çıkışında, İsrail'e verecekleri cevabın İsrail'i peşman edeceğini ifade etti. Yani bu gurb medyasından gelen açıklamalar ve İranlı yetkililerden gelen açıklamalar alt alta koyulduğunda onda İsrail İran arasındaki bu gerginliğin hele de bitmediğini ifade edebiliriz. Ancak e, böyle de bir gerçek var. E, İran İsrail'e hücum ederse İsrail'de yüzde yüz yine buna karşılık verecektir ve bu mesele bu şekilde e, devam edecek. Aslına bakılırsa e, bu da İsrail'in istediği bir mesele olduğunu ifade edebiliriz. E, i̇llerdir e, İran'ın o bölgedeki tırnak içinde vekil güçleri olarak adlandırılan gruplaşmalarla e, savaşan İsrail'in e, bu gruplaşmalar yerine doğrudan İsrail-İran'la savaşmağı əldə edədiyini və tərcih etdiyini söyləyə bilərik. İman Tehrandan axtaracaqları, sizə çatdıracaqların bunlar. Hələlik Mumtaz, söz sizdə.